Herkese merhaba arkadaşlar. Naile'yi çok fazla sevdiniz. Naile'yi çok güzel iltifatlarda bulundunuz. Okul öncesi öğretmenliğini çok iyi temsil ettiğinizi söylediniz. Biz de dedik ki Naile neden gelmesin bir daha ve şu an karşınızda Naile Nur Mutlu. Arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Ve Naile bugün okul öncesi öğretmenliği ile ilgili birkaç sorumuz var Naile'ye. Ve Naile, okul öncesi öğretmenliği yüksek bir düşüşe geçti. Bununla birlikte çocuk gelişimi gibi bir bölüm var. Bu bölüm size biraz engel teşkil ediyormuş gibi oluyor. Ve daha sonrasında etkinlikler, okul öncesi öğretmenliğin zorunlu olma ihtimali var. Pilot olarak denendi. Bunların üzerinden bir daha geçeceğiz. Sonra eleştirilen noktalara değineceğiz. Okul öncesi öğretmenliği boş bir bölümdür. Gerek yok. Okul öncesi öğretmenliği zorunlu olmasın deniliyor. O zaman bugün Naile ile bunları konuşacağız. <laughs> Karşınızda Naile var. Naile, biraz bize kendinden bahseder misin? Naile Nur Mutlu kimdir? Sıralaması kaçtır? Nerede okuyor? Kaçıncı sınıf?
Tamam. Öncelikle iltifatlarınız için, güzel düşünceleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beni buraya davet ettin tekrardan. Ben Naile Nur Mutlu, Aksaray Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiyim. Okul öncesi öğretmenliği okuyorum. Sıralamam 24.000'di. Aksaray 4. tercihimde o şekilde yerleştim. Diğer videoda anlatmıştım ama bilmeyen arkadaşlar için tekrardan üstünden geçelim dedik.
Şuraya linkini koyuyoruz hemen.
Öncelikle okul öncesi kazanan, hatta istediği her alanı kazanan tüm arkadaşlarımı tebrik ederim.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği ve onlarca öğretmenlik dalını kazanan arkadaşlara hepsine başarılar diliyorum. Güzel eğitim yılları sizleri bekliyor. Artık meslektaş olduğumuzu söyleyebiliriz. Ben de öğretmen adayıyım, Naile de öğretmen adayı, artık sizler de öğretmen adayısınız. Sizleri tebrik ederiz. Mutluyuz, sevinçliyiz. Yeni eğitim öğretim yılında yeni nesillere bizler sesleneceğiz. Onlara en iyi şekilde öğretmen olmak için uğraşıyoruz. Ve bununla birlikte artık zaman gittikçe yaklaşıyor ve KPSS'miz yaklaşıyor.
Evet.
Ve KPSS demişken Naile, okul öncesi öğretmenliğinde 863 kişilik bir kontenjan belirlendi.
Maalesef.
Ve bu gerçekten diğer yıllara baktığımızda pilot olarak denenen bir yıl var ve öğretmenliğe baktığımızda okul öncesi öğretmenliğinde büyük bir atama yaşandı.
Evet.
Ama şu an 863 kişilik bir atama var. Bunun sebebi nedir? Bize biraz açar mısın?
Hı hı.
Gerçekten şaşırdık.
Nereden başlayayım?
Nereden başlayalım? Naile, okul öncesi öğretmenliğin düşüşünden biraz bahsedelim. 863'e düştü.
Maalesef.
Çok şaşırdık. Yani sınıf öğretmenliği de düştü. Yarı yarıya düştü resmen.
Hı hı.
Biraz bize bunu açar mısın? Neden?
Şimdi okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği ve İngilizce öğretmenliği gibi branşların tercih edilmesinin en büyük sebepleri öğretmenlikler içerisinde en büyük atamalara sahip olanlardı. Fakat bu yıl açıklanan 863 kişi kontenjanıyla herkes bir şok oldu. Ama bu yıl arkadaşlar tam da tercih dönemlerinde falan işte hazırlanırken okul öncesi istiyorum derken yorumlarda da görmüştük ilk videomuzda. 863 kişiye kontenjanı düşürdüler ve biz de şok olduk. Sonrasında baktığımızda aslında hani belli bir atama bekleniyordu tüm öğretmenliklerde.
Tabii.
Zaten atama yapılmadı. Yapılanlarda da yarı yarıya indi. Sınıf da öyle oldu diye biliyorum.
Evet.
Bunun sebebini ben pandemi olduğunu düşünüyorum. Çünkü öğretmenler online şekilde EBA TV üzerinden eğitimler veriyorlar zaten. Bu yüzden de hani öğretmen açığını daha da beklettiler. Toparlansın, gelişsin, hani okullar tekrardan açıldığında, öğretmen açığı tekrardan fazlalaştığında ve istek duyulduğunda atama yapalım diye düşündüler. Ben bunun toparlanacağına inanıyorum. Çünkü dediğin gibi pilot olarak denendiğinde bile zorunlu hale geldiğinde yani çok büyük atamalar oldu. Okul öncesinin gerçekten 1500 civarında oynayacağına inanıyorum her zaman. 860 bu yılla özgü bir şeydi diye düşünüyorum.
Evet. Yani Naile, 2020 senesine baktığımızda sınıf öğretmenliği 5800 kişilik bir ataması var.
Evet.
Okul öncesi öğretmenliğine baktığımızda yine güzel atamalarına sahip olan bir bölüm. İşte bu pandemi araya girdiği için ve bununla birlikte de işte bu kadar az bir atamayla karşılaştık. Peki pilot olarak denenmişlik demişken, evet pilot olarak denendi.
Evet.
2023 yılında bu pilotluk bir daha araya girer mi? Pilotluğu bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Şimdi sınıf öğretmenliği zorunlu bir öğretmenlik dalıdır ve bütün okullarda siz sınıf öğretmenliği bölümünü görürsünüz. Ama okul öncesi öğretmenliği zorunlu değil. Yani küçük yaş gruplarındaki 0-6 yaş grubundaki öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki göndermek zorunda değil veliler, ebeveynler diyor.
Evet.
Bir ara okul öncesi öğretmenliği zorunlu kılındı ve Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki ben tüm ülkemde okul öncesi öğretmenliğini zorunlu kılıyorum ve sizin atamalarınız uçtu.
Evet.
Çok güzel bir noktaya geldi ve gerçekten bana sorabilirsiniz, okul öncesi öğretmenliğin atamalarının artmasını istiyor musun?
Aynen.
Gerçekten istiyorum çünkü siz öğrencilere kalem tutmasını öğretiyorsunuz. Psikomotor becerilerin gelişmesini sağlıyorsunuz ve bu bize kolaylık sağlıyor.
Evet.
Ve gerçekten bir meslektaş adayı ve sizler de bunları canı gönülden isteyen birisiyim. Pilot olarak denenir mi bir daha? 2023'te zorunlu olur mu?
Şimdi önümüzde 2023 seçimleri gibi bir gerçek var. Seçimlerde genel olarak atamalar daha fazla olduğu aşikar zaten. Ama ben 2023'te pilot olarak deneneceğini tekrardan düşünmüyorum. Çünkü bir kez denendi. Ne olduğu görüldü. 2009 yılındaydı. Pilot olarak tüm okullar ana sınıfları zorunlu hale getirildi ve yüksek oranda atamalar yapıldı. Bundan sonrasında bir kere gördüler zaten. Nasıl olduğunu fark ettiler. Atamaları gördüler. Okullarda öğrenciler nasıldı, çocuklar vesaire. Eğitim nasıl ilerledi, akış nasıldı bunu fark ettiler. Bundan sonra yapacakları şey ya zorunlu hale getirirler ya da hiç getirmezler. Eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un bizlere vermiş olduğu bir söz vardı. Sizlere zorunlu hale getireceğim okul öncesinde de. Ama maalesef ki o da olmadı. Şu an önümüzdeki süreci o açıdan çok göremiyoruz. Ama ben pilot olarak deneneceğini düşünmüyorum.
İnşallah zorunlu hale gelir diyelim ve diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Şimdi Naile, okul öncesinde bir arkadaşımız sormuş. El işine çok fazla emek harcıyor muyuz? Çok fazla masraf çıkar mı?
Hı hı.
Yani biz bu bölümde çok fazla cebimizden çıkar mı diyorlar.
Yani şimdi şöyle bir gerçek var. Uygulamalı dersi olan hemen hemen her bölümün elbette ki bir mali değeri oluyor. Hani şöyle düşünün, tıp okuyan arkadaşlarımızın kitapları pahalı oluyor vesaire vesaire gibi. O yüzden elbette bizim de yeri geliyor davul yapıyoruz, yeri geliyor kuklalar yapıyoruz. Uygulamalı derslerde hocalar bize bunlardan not veriyor. Bu yüzden de bunların da bir mali Değeri oluyor. Bir karşılığı, ücreti oluyor elbette. Ama derseniz ki bu çok yüksek fiyatlarda mı? Bence öyle olduğunu düşünmüyorum ben.
Ya tabii ki Naile. Şimdi bir diş hekimliği öğrencisini düşünelim.
Evet.
Çok fazla dolgu malzemelerine onların fiyatları çok fazlaymış.
Aynen.
Ama bir sınıf öğretmenliğinde cebinizden çıkacak ücretleri söyleyeyim sizlere. Örgü alırsınız, ip. İp fiyatı. Daha sonrasında karton alırsınız, el işi kağıtları ya da küçük küçük toplar oluyor.
Hı hı.
Onlardan çıkar, onlar da çok düşük cüzi miktarlar.
Aynen.
Yani korkmanızı gerektirecek bir nokta yok. Peki Naile, diğer sorumuza gelelim. Arkadaşlarımız soruyor. Beden olarak bazı engellerim var.
Hı hı.
Ve bu engelli olan bölgelerim sınıf öğretmenliği ya da okul öncesi öğretmenliğine engel olur mu? Çocukları aksatır mı bu durumum diyorlar.
Hı.
Sen ne düşünüyorsun?
Öncelikle soruyu sorduğu için arkadaşımıza teşekkür ederim. Şifalar diliyorum. İkinci olarak da şöyle bir şey var. Şimdi sınıf öğretmenliği ve okul öncesi öğretmenliği çok aktif meslekler. Yani bir örnek veriyorum ki fen bilgisi öğretmeni olan bir arkadaşımız çıktığında tahtada öğrencilerle etkili bir şekilde anlatarak dersi işliyor. Bizlerse öğrencilerin başında durarak uygulamalı bir şekilde derslerimizi işleyerek geçiriyoruz. Yeri geliyor ben kendi bölümüm adına konuşacak olursam dışarı parka çıkarıyoruz. Onlarla birlikte boya yapıyoruz, işte ipler kesiyoruz, el işi kağıtları kesiyoruz. Bu yüzden bu bedenen olan engeliyle alakalı bir durum aslında. Ben şu an onu bilmediğim için çok da yorum yapamıyorum bu konuda.
Naile, iki tane şeye değinmek istiyorum. Şimdi dedik ya fen bilgisi öğretmenliği. Yani burada yanlış anlaşılmasın ki fen bilgisi öğretmenliği, matematik öğretmenliğinde okuyan insanlar öğrencilerin tam içine giremiyorlar. Onların ruhsal, psikolojik olarak buna değinmedik aslında.
Hayır hayır, öyle bir şey değil demek istedim.
Demek istediğimiz olay şu. Şimdi okul öncesi ve sınıf öğretmenliği olan öğretmenler öğrencilerle tüm gün içerisinde beraberler. Siz teneffüs yapmadan bile öğrencilerle berabersiniz ve biz onların hal, hareket, psikolojik davranışlarını bizzat en yakından, bir aile kadar yakından görüyoruz ve bu kadar zaman diliminde görüyoruz.
Hı hı. Evet. Aynen.
Bu bir. İkinci olay, ben de bir şey söylemek istiyorum. Sınıf öğretmeni olarak da sormuş arkadaşımız. Şimdi kalbinizde engel olmasın, o yeter bizim için. Bir arkadaşımız soruyor. Ya tüylerim diken diken oldu. Gerçekten çok hassas olduğum bir nokta. Diyor ki bana renk körü engelim var. Renk körüyüm. Bu okul öncesi ya da sınıf öğretmenliğinde bir engel yaratır mı? Benim dediğim tek cümle şu. Arkadaşım, sen olaylara ve çevrendeki durumlara karşı gözünü kapatma, ona bir engel olma, teşkil etme, bu bizim için yeterlidir.
Evet.
Ve ikinci noktaya değiniyorum. Bazı arkadaşlarımız soruyor. Kulağımda %50 duyma engelim var. Bu sorun teşkil eder mi? Diyorum ki haksızlığa kulak kapama, o bizim için yeterlidir. Ya bunlar bizim için yeterli. Renk körüsünüz, duyma engellisiniz, bunlar sıkıntı değil. Çok fazla engelleyecek seviyede değilseniz, hani çok %100 değilseniz bu bize bir sıkıntı yaratmaz.
Evet.
Sizin kalbiniz temiz olsun. Mesleğe içinizden gelerek yapın, bu bizim için yeterlidir. Arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Naile, diğer sorumuza gelelim.
Öncelikle ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ahmet Emin çok farklı bir bakış açısıyla çok güzel bir yere değindi. Gerçekten tebrik ediyorum bu bakış açın için. Beni çok da duygulandırıp mutlu etti aslında. İkincisi olarak da sorun.
Sizleri seviyoruz. Bunu diyelim. Naile, ya demek istediğim bu misal arkadaşımızın görme engeli var. Diyor ki ya dediğim cümle şu. Haksızlığa göz yumma, o benim için yeterlidir. Bu meslek için yeterlidir.
Heh, hatırladım.
<laughs> Tamam söyle.
Şu fen bilgisi olayına değinmek istiyorum. Ben orada kesinlikle hani şimdi bunu üniversiteye gittiğinizde de göreceksiniz. Bir eğitim dersleriniz, sözel dersleriniz oluyor. Bir de uygulamalı dersleriniz oluyor. Genelde mesela eğitim derslerini işte sözel ya da ne bileyim hocaların daha çok anlattığı, sunum yaptığı dersleri amfide hep beraber işliyorsunuz. Uygulamalı dersleriniz zaten bölüm dersi olduğu için, alan dersiniz olduğu için ayrı sınıfınızda işliyorsunuz. Genel olarak şimdi hani bu da buna benziyor aslında. Şimdi eğitim dersini hocanın anlattığıyla dinliyorum. Ama uygulamalı dersi ben bizzat kendim hocanın bana söylediğiyle kendim yapıp derste işte el işi kağıtlarıyla falan uğraşarak yapıyorum. Fen bilgisiyle okul öncesinde orada kıyaslarken de kastım da buydu. Birinde hoca aktif bir şekilde dersi anlatıyor. Birinde okul öncesi öğretmen. Niye gülüyorsun?
Hayır.
Tam açıklıyorum.
Boş ver, açıklama. Gerek yok.
Ya ne bileyim kasıldım sen öyle gidip tutup arkamdan açıklayınca.
<laughs> Sıkıntı değil.
Arkadaşım da fen bilgisi öğretmeni şurada kasıldım.
<laughs> Aa, ondan mı fen bilgisi aklına? Peki Nail'in amfi demişken siz amfi var mıydı sizde?
Evet.
Bizde amfi yoktu. <laughs> Bizde gerçekten amfi yoktu ve Naile amfi demişken bu olaya girmek istiyorum. Şimdi okul öncesi öğretmenliğini kazandım. Aksaray'a gittin. Sınıfın, okulun ilk günü. Sınıftan içeri bir girdin. Tepkin ne oldu? Arkadaşlarını gördün, ortamı gördün, sınıf, üniversite, hocalar slayttan işliyor.
Aynen.
<laughs> Bu gerçekten benim de çok fazla şaşırdığım noktaydı. Biraz değinir misin?
Şöyle, ben gittiğimde okulun ikinci günüydü sadece.
Bunlar gerçekten çok güzel konular. Umarım sizler de yaşayacaksınız.
Kesinlikle. Ben gittiğimde okulun ikinci günüydü. Sınıfa bir girdim, herkes birbiriyle kaynaşmıştı ve şok olmuştum. Ben de aslında arkadaş ortamında bir tık daha geri planda dururum. İnsanları izleyip daha çok arkadaşlık edinirim. Bir baktım işte herkes gruplaşmış falan filan böyle. Yine amfi dersin, ilk de amfi dersine girdim zaten. Yalçın hocam vardı. Dedi ki arkadaşlar dedi bakın dedi şu amfide yukarıda grup şeklinde oturanlar var ya dedi. Onlar bir araya dağılacaklar <laughs> görürsünüz dedi ve gerçekten de öyle oldu.
Öyle oldu.
Hani o işte ilk yurda gidiyorsun mesela işte yurtta hemen o da aa senin bölümün okul öncesi mi? Aynen işte seninki de böyle mi derken herkes birbiriyle kaynaşıyor daha gider gitmez okul başlamadan bile. O hafta sonu gidiyorsun ya hani pazartesi okul başlayacak. Orada kaynaşıyorsunuz falan ama benim görüşüm bu konuda bir tık daha durun. İnsanları inceleyin, izleyin, nasıl davranıyorlar, size yaklaşımı nasıl, hayata, üniversiteye, derslere bakış açısı nasıl? Kesinlikle bu çok önemli. Buna göre davranırsanız daha sağlam üniversite dostlukları edinebilirsiniz.
Naile çok güzel bir noktaya değindi. Şimdi liseye baktığımızda, ortaokula baktığımızda çevrenizdeki insanlarla birlikte aynı sınıftasınız. Ama üniversiteye baktığınızda doğulusundan batısına, gerçekten beyin yaşı küçük olandan büyük olana kadar çok farklı insan tipleriyle karşılaşıyoruz.
Evet. Kesin. Evet.
Onun için korkmayın, arkadaşsız kalacağınızdan da üzülmeyin.
Her şey zaman içerisinde.
Yok, kesinlikle öyle bir şey yok. Üniversitede arkadaş bulmak çok kolaydır. Dost bulmak çok zordur ama. Çünkü yani üniversite ortamı dediğimiz bir gerçek var. Bana buradan giderken bir de şey dediler. İşte üniversitedekiler menfaatçidir. Çıkarına göre seninle arkadaş olurlar falan. Ben o kadar da kendi gardımı almıştım, kapatmıştım ki kendimi insanlara. 1,5 ay boyunca yurttan asla çıkmadım. Hani öyle bir insan değildim.
Ben de öyleyim.
Beni üniversiteye kazandıran en çok şey topluluklardı. Kesinlikle buraya değinmek istiyordum zaten videoda.
Evet.
Gittiğinizde arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bir toplulukta aktif bir rol almaya çalışın. Bu gönüllülük esasıyla da olabilir. Ben Ahbap'ta ve Top Vakfı'nda görev aldım. En çok aktif olduğumda zaten Ahbap'tı. Şu anda da üniversitemizin konseyinde görev alıyorum. Öğrenci ilişkiler sorumlusuyum. O yüzden bu yıl gittiğimizde mesela daha çok topluluk başkanlarıyla ve öğrencilerle iletişimim olacak. Konseyle bu şekilde yürüteceğiz. Aksaray'ı kazanmış beni izleyen arkadaşlarım varsa da bana ulaşabilirler, kesinlikle yardımcı olurum. 3. sınıfım KPSS yaklaşıyor. Evet, farkındayım. Derslerimi de asılacağım. 1. sınıfta yaptıklarımı 3. sınıfta çok yapmayı düşünmüyorum. Bunun farkına çok <laughs> rahat varıyorsunuz gerçekten, değil mi?
Doğru.
Ama hani 1 ile 2'si 1 olmuyor, 2 ile 3 1 olmuyor, 3 ile 4 hiçbir olmuyor.
Çok doğru.
4'te zaten KPSS dönemi, staj, okulu bitirmeye, diplomayı almaya çalışayım derken 4'ün ne olduğunu kesinlikle anlamıyorsunuz.
Şu an bir üzüntü, bir mod geldi. <laughs> Yani o KPSS deyince bir <laughs> üzüldük.
Aynen. Neyse dur, çaktırma.
<laughs> Devam edelim.
Kesinlikle bu arada topluluklara girmişken de ben Ahbap'ta rol almış bir kişi olarak Ahbap'ı kesinlikle öneriyorum. Fakat amacınız ben insanlarla tanışayım, ben insanlarla kaynaşayım. Gönüllülük esası değil de hani şimdi bizim de karşımıza çıktı böyle şeyler. Örnek veriyorum ki sen Ahbap'a üye oluyorsun. Amacın ortama girmek, insanlarla tanışmak. Anlatabiliyor muyum? Ahbap'la hiçbir alakası yok, hiçbir gönüllülük esası yok, bir etkinliğe katılma yok. Biz yeri geldi üniversitemize fidan da diktik. Yeri geldi huzur evlerine de gittik, etkinlikler de yaptık, tanışmalar da, kaynaşmalar da yaptık. Çok hem kalite gerçekten de şimdi oraya gittiğinizde de bir de ilk girdiğinizde bir 200 kişi başvuruyor falan ama sonrasında işte etkinliklere katılmayarak oradaki insanların amacını anlayanlar kendi amacına ulaşamadığında pıtır pıtır dökülüyor zaten.
Evet.
Orada baki bir insan topluluğu kalıyor.
Çok güzel.
Gerçekten kaliteli, ne yapmak istediğini, neyden zevk aldığını bilen insanlar. Onlarla vakit geçirmek kesinlikle daha kaliteli, daha güzel oluyor. Gerçek dostlarınızı, kaliteli insanları topluluklarda arayabilirsiniz. Çünkü oraya gönüllülük esası olduğu için daha istekli insanlar giriyor. Daha bir şeylerin bilincinde olan insanlar giriyor. Ben toplulukları çok öneriyorum. Ve hem de kendinize sosyal çevre ve hobi edinmiş olursunuz. Tabii bu da aşikar yani.
Naile, maaşlarımıza gelmek istiyoruz. Evet, diğer videoda bahsetmiştik. <laughs> Ya gerçekten maaş. <laughs> Naile, okul öncesi öğretmenliğimize biraz maaşlarından bahseder misin? Evet, şu videomuzda bahsetmiştik ama arkadaşlarımız diyor ki abla, abi bize tam maaş söyler misin?
Evet. Elbette. Bilindiği üzere diğer videomuzda da anlattığımız gibi normalde sınıf öğretmenleri ve okul öncesi öğretmenleri tam maaş alırlar. Yani bu Bizim haftalık 40 saat kadar bir ders saatimiz var. Normal branşların hocaları 20 ders saati üzerinden maaşını alırlar. İstiyorlarsa 5 saat, 10 saat, 20 saate kadar ek ders alırlarsa da ona göre fiyat belirlenir. Bizler de ama bizim ek derslerimiz olmadığı için tam gün girdiğimiz için tam maaş alıyoruz. 5000 lira 20 saatlik tam maaşımız, 1300 lira da diğer 20 saatlik ek dersimizle birlikte 6300 lira tam net maaşımız oluyor.
Evet. Arkadaşlar şu noktaya da gelmek istiyorum ki soracaksınız. Okul öncesi öğretmenleri ve sınıf öğretmenleri aynı maaşı alır. 6300, 6200 aralarında 6500 tarzında bir maaşımız var.
Zam olmadığı sürece.
Evet, yani 6500 diyebiliriz biz bu maaşa.
Evet.
Arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Şimdi yazılan eleştiri yorumlarını okuyacağız. Yani okul öncesi öğretmenliğini beğenmeyen bir kesim var. Sınıf öğretmenliğini linçleyen bir kesim var. Bakalım doğrular mı yanlışlar mı?
Bakacağız.
<laughs> Bakalım, videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Sağlıkla, sevgili, huzurla kalın. WhatsApp'tan arkadaşlarınıza atmayı unutmayın.